Tegin Başbuğ, kardeşin Yamtar'dan bitik geldi.
Kardeşimiz başbuğ oluşumuzu kutlamak için neden kendi gelmez de bitik gönderir acaba?
Seni saymaz da ondan.
Ana, kardeşim benimle Cayan Irmağı'nın kenarındaki handa görüşmek ister. Anlaşılan benim başbuğ olmamı kendine yediremiyor.
Ben seni seçtim oğlum. Post kavgasına gerek yok.
Bu post bana küçük gelir ana. Ben Avul başbuğ değil, ulus hakanı olacağım. Çok kan dökülecek ama Büyük Göktürk Devleti kurulacaktır. Gel benimle oğul.
Hey yancı!
Buyur beyim.
Atımı yemle, bana da kaz budu getir.
Baş üstüne.
Vay canına! Çalımına, naralanmasına bakarsan, alp kişi olmalı.
Kılıcı da pek yaman, çoban sopasına benziyor. <laughs>
Doğduğu gün eli kanlı olan Tegin Noyan. Ben doğduğumda avucumda kan yokmuş. Ama dil uzattığın kılıcımda kurumuş çok kan var.
Dur baba! Bir sokak kavgacısının dersini vermek başbuğa değil, onun oğluna düşer. Yiğidim, tez alev saran çabuk yanar. Tegin'e kılıç çekmenin ölüm olduğunu bilmez misin?
Sen de Bozkır yasasını bilmez misin delikanlı? Bu kılıç kanlanmadan artık kınına girmez.
Bakalım bileğinde dilin kadar hızlı mı?
Ustacığım Sungur Olcayto'yu parçalar değil mi?
Öyle geç bile kaldı. Olcayto Sungur'dan kurtulsa bile sırada babası var.
Eline düşmüşken işimi bitirmedin.
Sana acımadım Sungur, ayağın takıldı düştün. İsterim ki herkes Olcayto Sungur'u kahpecesine değil, bileğinin hakkıyla yendirirsin.
Atamın önünde beni küçük düşürmek istedin. Seni bağışlamayacağım it soyu!
Sungur!
Yamtar, kardeşim.
Seninle kavgamıza daha sonra devam ederiz. Bu çağda babamın yanında olmam gerek.
Seni cehenneme göndermek için acelem yok.
Tegin, duydum ki avulumuzun başına geçmiş, beni de at uşağı gibi ardında dolaştıracakmışsın. Başbuğluğu bırakıp gidersen canını bağışlarım.
Başbuğluk akça gibi alınıp verilmez Yamtar.
Ben alırım. Senin gibi insan kanına susamış bir delinin canını da alırım.
Dön! Kılıcım sizin gibi iki alple dövüşmeye hazırdır.
Senin yardımını istemeyiz.
İkinizi kendime ayırmıştım, başkasını öldürtmem. Hey!
Öldürün, sağ koymayın!
Olcayto, şimdi kozumuzu paylaşabiliriz.
Dur Sungur! Beni ölümden kurtaran bu Yavuz Bahadır'a hiçbir çağda el kaldırmayacaksın. Gördüğün yerde saygı göstereceksin.
Oğlunun küçük düşürülmesine göz mü yumuyorsun?
Böyle bir yiğide yenilmek seni küçük düşürmez. Dileğimi tutacaksın. Sen bileğine sağlam, yüreği temiz ve korkusuz bir bahadırsın Olcayto. Ardımdan gel. Kazanacağım her şeyi seninle bölüşürüz.
Ardından gelemem Tegin Hakan.
Hakan mı?
Evet. Hakanlar Hakan'ı. Senin göğsünde yanan bu ateş, seni Hakan yapacaktır. Sana Tanrı her şeyi vermiş, daha da verecektir.
Bu sözlerin beni yüreklendirdi Olcayto. Bir de ardımdan gelirsen...
Gelemem.
Atımı geçen atın ardından gitmemeye, başkasının buyruğunda olmamaya and içtim. Babamın yakınlarının intikamını köpek Çinlilerden alarak, gene başıboş, gönlü hoş bir Kırgız olarak dolaşacağım.
Dur Olcayto, çok dik kafalısın.
Başım eğilmeye alışık değildir Tegin.
O deli başını belki bir gün dinlendirmek istersin. Obamız sana her zaman açıktır. Horasan'dan geçecek misin?
Evet, yolum üzeredir.
Alamut Kalesi'ni bilir misin?
İşitmişliğim vardır.
Oranın başbuğu Şeyh Mali'yi gör. Kardeşim Yamtar'ı ortadan kaldırdığımı, Kıyat Börçi avulunun başbuğu olduğumu söylersin. Kardeşime göndermeye söz verdiği altınları artık bana göndersin.
Buyruğunu iletirim Tegin Noyan.
Seni elden kaçırmakla sağ elimi kesmişler kadar içim sızlıyor.
Dünya küçük, gene karşılaşırız.
Sana armağan edecek tek şeyim var, atım.
Atın mı?
Evet. Bozkır yasasını iyi bildiğine göre bir Türk'ün verdiği atı almazlık edemezsin. Gel benimle.